Merhaba, Bartın İl Milli Eğitim Müdürlüğü Zeka Oyunları Turnuvası bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Turnuva ile ilgili sıklıkla sorduğunuz sorulara cevap olması için sizlere bu videoyu hazırladık. Şimdi sorularınızı turnuva komisyon üyemiz Fahri hocamıza ileteceğim ve akıllardaki soru işaretlerini hep birlikte gidereceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bartın Zekâ Oyunları Turnuvası'nın amacı nedir?
Aslında hepimizin bildiği gibi akıl ve zeka oyunlarının çocukların gelişimine katkısı çok fazla. Özellikle bilişsel becerilerin gelişimine katkısı çok. Örneğin zekayı aktif tutarak öğrenmeyi kolaylaştırır, planlı hareket etme becerisi kazandırır, hafızayı güçlendirir, konsantrasyonu yükseltir, çözüm üretme ve çok yönlü düşünme yeteneğini geliştirir, başarısızlıklarda yılmamayı ve tekrar tekrar denemeyi öğretir, problem çözme ve analitik düşünme ile neden sonuç ilişkisi kurma becerileri kazandırır. Aslında daha sayabileceğimiz bir sürü beceri kazandırır. En güzel yanı da tüm bu saydığımız becerileri eğlendirerek kazandırır. Eğlenerek öğrenmenin en güzel yolu akıl ve zeka oyunlarını kullanmaktır. İşte bizler de Bartın İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Oğuzhan Acar'ın destekleri ve teşvikleriyle ilimizdeki öğrencilerin akıl ve zeka oyunlarından en üst seviyede faydalanmasını istiyoruz. İlimizde bu alanla ilgili bir farkındalık oluşturmak için de bu turnuvayı planladık. Sadece öğrencilerimiz üzerinde değil, öğretmenlerimizin de derslerinde zeka oyunlarını kullanmaları yönünde ve hatta velilerimizin de çocuklarıyla daha kaliteli zaman geçirmeleri için onlar üzerinde de bir farkındalık oluşturulmasını istiyoruz. Bunun için de ilk adım olarak böyle bir turnuva planladık. Yola bu şekilde çıktık. Bu şekilde zeka oyunlarının daha görünür olmasını sağlayacağımızı düşündük. Dediğim gibi bu bizim için bir başlangıç. Önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren de bu faaliyetlerimize yeni uygulamalar da ekleyerek devam etmeyi planlıyoruz.
Turnuva hangi kademedeki öğrencileri kapsıyor?
Turnuvamız ilimiz genelindeki tüm ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerini kapsıyor. Müdürlüğümüze bağlı özel okullarda öğrenim gören öğrenciler de turnuvamıza başvuru yapabilirler.
Öğrencilerimiz turnuvaya nasıl başvuruda bulunacak, nasıl kayıt olacaklar?
Okullarımızdan gönüllülük esasıyla birer koordinatör öğretmen belirlenmesini istedik. Bu öğretmenlerimizin olduğu bir WhatsApp grubumuz var. Bu WhatsApp grubuna Google Form hazırlayıp göndereceğiz. Turnuvaya katılmak isteyen öğrencilerimiz okullarındaki koordinatör öğretmenlerine turnuvaya başvuru talebini iletecek. Bu öğretmenlerimiz de bizim gönderdiğimiz forma öğrencinin ad, soyad ve sınıf bilgisini işleyecek. Böylece öğrenci turnuvaya başvurusunu yapmış olacak.
Peki her okulda bir koordinatör öğretmen var mı?
Az önce dediğim gibi koordinatör öğretmenleri gönüllülük esasıyla belirledik. Dolayısıyla da her okulumuzda koordinatör öğretmen yok. Olmayan okullarımız var.
Peki koordinatör öğretmeni olmayan okullardaki öğrenciler nasıl başvuru yapacak?
Bu okullarda başvuru işlemleri okul idareleri tarafından yapılacak. Öğretmenimiz bu sefer koordinatör öğretmeni değil de okul idaresine başvuracak. Koordinatör öğretmenlere gönderilecek olan bu başvuru formu aynı zamanda resmi yazıyla da koordinatör olmayan okullara da iletilecek. Tüm süreç oradaki idareciler tarafından takip edilecek.
Turnuvada kaç kategori var ve hangi oyunlar oynanacak?
Bu soruya da turnuva yönergemizdeki tablo üzerinden cevap vereyim. Orada bir liste oluşturmuştuk. Şurada. Zeka oyunlarının alt alanlarının tamamını temsil edecek biçimde sorulara yer vereceğiz. 6 tane alt alanımız var. Akıl yürütme ve işlem oyunları, sözel oyunlar, hafıza oyunlarımız var, geometrik mekanik oyunlar var, strateji oyunları ve zeka soruları. Şöyle zaten listede var. Buradan görebilirsiniz. Web sitemize de bunları yükledik yönergemizi. Buradan da inceleyebilirsiniz. Buradaki oyunlar öğrencilerimizin okul yarışmasında ve il turnuvasında karşılarına çıkabilir.
Peki öğrenciler bu oyun türlerinin tamamından oluşan bir yarışmaya mı katılacaklar yoksa seçim yapabilecekler mi?
Hayır, tamamından soru sorulmayacak. Çünkü bazıları, bu oyun çeşitlerinden bazıları turnuvamızın usulüne uygun soru hazırlanmasına elverişli değil. Öğrencilerimizin seçim yapma şansı da yok. Şöyle sorular çok geliyor bize. Öğrencimiz sadece mangaladan turnuvaya katılabilir mi? Ya da sadece sudokuyla yarışabilir mi gibi. Böyle bir seçim yapmıyoruz. Turnuvaya katılan tüm öğrenciler kademelerine uygun olarak belirlediğimiz oyun çeşitlerinden tamamından turnuvaya katılmış olacaklar. Belirlediğimiz oyun türlerini de web sitemizden duyurmuştuk kademelere göre. Şöyle bir bakalım isterseniz hemen yeri gelmişken. Şurada ilkokul öğrencileri için oyunlarımız bunlar. Ortaokul öğrencileri için yine ortak oyunlar da var. Bir tanesi farklı. Bir ya da iki tanesinde değişiklik var. Lise öğrencileri için de bu oyun çeşitlerini belirledik. Öğrenci, ilkokul öğrencisi diyelim, turnuvaya katıldı. Turnuvada sudoku, ABC bağlama, çarpmaca, kare karalama, sihirli piramit, kelime ağı, fark bulma, küp sayma, mangala ve resme hepsinden sorumlu olacak. Bir de bireysel olarak yarışacaklar. Bunu da söyleyeyim. Karşılıklı bir oyun şeklinde bir turnuva olmayacak. Tüm öğrenciler bireysel yarışacak tüm aşamalarda.
Yarışma usulü ile de ilgili bolca sorularımız var Bahriye Hocam. Öncelikle turnuva kaç aşamada ve ne şekilde gerçekleştirilecek?
Turnuvamız iki aşamada gerçekleşecek. Öğrenciler ilk olarak okullarındaki yarışmaya katılacaklar. Okul yarışması 17 Mayıs'tan tüm okullarda aynı günde yapılacak. Okul yarışmasında dereceye giren öğrenci il finaline katılmaya hak kazanacak. Yarışmalar ne şekilde olacak dersek, şimdi okul yarışması sadece yazılı şeklinde olacak. İl finali ise iki aşamada gerçekleşecek. Hem yazılı hem de uygulamalı olacak şekilde bir turnuva olacak.
Okul yarışmaları nasıl yapılacak? Okul koordinatör öğretmenlerinin bu noktadaki rolü nedir?
Okul yarışması için soru hazırlama komisyonu tarafından hazırlanan sorular okul koordinatör öğretmenlerine bir gün öncesinden iletilecek. Okul idareleri tarafından bu sorular turnuvaya katılacak öğrenci sayısı kadar çoğaltılacak ve okul yarışması koordinatör öğretmenin planlamasıyla gerçekleştirilecek. Öğrencilere bir de cevaplama kağıdı dağıtılacak. Şöyle göstereyim.
Şimdi böyle bir kağıdımız olacak. Oyunlar burada olacak. Arkalı önlü bir kağıt. Öğrencilerimiz bu kağıtlar üzerinde oyunlarıyla oynayacaklar. Bireysel olarak bu oyunlar çözülecek. Her öğrenci kendi kağıdı üzerindeki soruları çözecek. Sonra cevaplarını da ayrı bir cevaplama kağıdı olacak. Bunun üzerine geçirecekler. Bunlar sonra bu cevap kağıdındaki öğrencilerin cevapları okul koordinatör öğretmenleri tarafından turnuva komisyonuna iletilecek. Biz okul koordinatör öğretmenlerine daha öncesinde WhatsApp grubumuzdan bir sonuçların bize bildirilmesi için bir Google Form hazırlayıp onu öğretmenlerimize göndereceğiz. Koordinatör öğretmeni olmayan okullarda da yine okul idareleri tarafından bu işlemler yapılacak.
İl finaline katılacak öğrenciler nasıl belirlenecek?
Okulunda ilk üçe giren öğrenci il finaline katılmaya hak kazanacak. Aynı zamanda okulda ilk üçe girememiş ama aslında iyi bir puan almış öğrenciler de olabilir. Bu öğrenciler de eğer ilkokul veya ortaokul öğrencisi ise, il genelinde ilk 100'e girmişse veya lise öğrencisi ise il genelinde ilk 50'ye girmişse de il finaline katılmaya hak kazanacak.
Okul yarışması ve il finali için puanlamalar nasıl yapılacak?
Her sorunun eksiksiz ve doğru cevabı 10 puan olarak değerlendirilecek. Ancak puan hesaplamasında her soru için standart sapma hesaplaması ile puanlama yapılacak.
Yarışma ile ilgili duyurulara ve paylaşılan dokümanlara nereden ulaşabiliriz?
Bunların bütün dokümanlarımızı Bartın İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün web sayfasında yaptık. Şöyle hemen göstereyim size nerede bulacağınızı. Şöyle bartın.meb.gov.tr adresine giriyoruz. Ana sayfamızda sayfayı biraz aşağıya kaydırdık. Haberleri tıklıyoruz. Tüm haberler diyoruz. Daha önce yayınlandığı için biraz arkada kaldı. Şöyle biraz daha kaydırdığımız zaman şurada görüyorsunuz örnek soru kitapçığının yayınlandığı haberinden tüm dokümanlara ulaşabilirsiniz. Şöyle kaydıralım. Turnuvamızın yönergesi de var burada. Ayrıntılı bir şekilde okumak isterseniz bilgi edinebilirsiniz. Örnek soru kitapçığımız var. Şuradan göstereyim. Bütün oyunlarla ilgili örnek sorular ve açıklamalar hazırladık. Alıştırma sorularımız da var. Şöyle birkaç sayfa göstereyim. Amirabattı, Kutoşki vesaire, bu şekilde tüm oyunlarla ilgili örnek sorular var. Zeka oyunları okul koordinatör öğretmenlerin listesini de buraya yükledik. Öğrencilerimiz turnuvaya başvuru yapmak isterlerse eğer buradaki listeden, şöyle tıklayalım hatta. Bakın her okul için demeyelim ama okullarımızın çoğu için gönüllü olarak belirlenen koordinatör öğretmenler var. Öğrencilerimiz buradan öğretmenini bulup turnuva başvurusunu yapabilirler. Bir daha tekrarlayalım. Okul koordinatör öğretmeni olmayan okullar için de okul idareleri tarafından bu işlemlerin yapılacağını söyleyelim.
Peki eşitlik olması durumunda nasıl bir yol izlenecek?
Sıralama yapılırken öncelikle asıl sorulardan alınacak puanlar tabii ki dikkate alınacak. Eşitlik olması durumunda ek sorulardan alınan puanlara bakılacak. Yani eşitlik bozma soruları da olacak öğrencilere verdiğimiz kağıtlarda. Eşitliğin bozulmaması durumunda da öğrencilerin kimliklerinde yazan doğum tarihleri dikkate alınacak. Yaşı küçük olan öğrenci avantajlı olacak.
Eşitliğin bu noktada da bozulmadığı durumlarda da aynı sıralamada yer alacak iki öğrenci.
Yarışmalara gelirken öğrencilerin yanında getirmesi gereken bir şey var mı?
Yarışmalara katılan öğrenciler yanlarında kurşun kalem, kalemtıraş ve silgi getirmeleri gerekiyor. İsterlerse yanlarına su getirebilirler. Bunun dışında getirmemesi gereken bir şey var. Hesap makinesi özelliği taşıyan hiçbir cihazı da yarışmaya gelirken getirmeyecekler.
Okul yarışması ve il turnuvası için yer, tarih ve saat bilgisi verir misiniz?
Tabii vereyim. Yönergemiz üzerinden bakalım. Burada belirtmiştik. Şöyle beraberce bakalım. Şimdi 17 Mayıs'ta okul yarışmaları olacak. Tüm öğrencilerimiz, yani yarışmaya katılan tüm öğrenciler aynı günde okullarında yarışmaya katılacak. Kendi okullarında katılacaklar yarışmaya. Sonrasında o günün bitiminde veya ertesi günü okul koordinatör öğretmenlerimiz öğrencilerimizin cevaplarını Google Form üzerinden turnuva komisyonumuza iletecek. Sonra bir değerlendirme süreci olacak. İl finaline katılmaya hak kazanan öğrencileri belirleyeceğiz ve bunları ilan edeceğiz. Sonrasında ilkokul öğrencileri 25 Mayıs'ta, ortaokul ve lise öğrencileri de 26 Mayıs'ta yarışacaklar. Kalabalık olmasın diye ikiye böldük. Yarışmalarımız Bartın Gençlik Merkezi'nde gerçekleşecek. Saat 10'da başlayacak. Sonrasında biz tabii aynı gün bu değerlendirmeyi yapamayacağız. Biraz zamana ihtiyacımız var. 8 Haziran'da da sonuçları açıklayacağız ve bir ödül töreni yapacağız. Ödül töreninde ödüllerimizi verip turnuvamızı sonlandıracağız.
Son olarak turnuvada dereceye giren öğrencilerimiz için ödülleriniz var mı? Varsa nelerdir?
Tabii ki var. Şimdi çok güzel bir ödül. Öğrencilerimizin de çok ilgisini çeken bir ödül. Dereceye giren öğrencilerimize İl Milli Eğitim Müdürümüzün destekleriyle temin edilen tablet ödülü vereceğiz.
Bizleri bilgilendirdiği için Bahriye Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bartın İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak turnuvaya katılan tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.